Yok yok yani evimde bu yemeği bulamıyorum.
Buradaki insanlar için bir nimet oldu.
Okulda bile elli liradan aşağı bir öğünü yiyemiyorum.
Lokantamızda da sadece kadın hemşerilerimizle buluşuyoruz, çalışıyoruz. Kendi evleri gibi bakacağını biliyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbulluların ucuz ve sağlıklı yemeğe ulaşması için hayata geçirdiği kent lokantaları ilk şubesi Çapa'dan sonra ikincisi de Bağcılar'da açıldı. Tüm çalışan kadrosunun kadınlardan oluştuğu lokantalarda günlük yaklaşık yedi yüz kişi yemek yiyebilecek.
İstanbul'umuzun çok ihtiyaç hissedildiğini düşündüğümüz noktalarında kent lokantasını açmaya devam edeceğiz. Sonbaharda bunun sayısını ona çıkartmayı düşünüyoruz.
Köfte, meyvesi, suyu, ekmeği, her şey çok güzel. Daha ne olsun?
İnsanlar karnını doyurur. yirmi dokuz T L'ye bir tabak yemek fiyatına.
Ekonomik koşullar, zorluklar, ne yazık ki iyi yönetilmeyen ekonomik süreç, bizim en temel gördüğümüz ve etkilendiğini hissettiğimiz ve mutlak yanında olmamız gerektiğini düşündüğümüz öğrenci arkadaşlarımız, çok düşük ücretle çalışan işçi, emekçi dostlarımıza dönük alanlarda hizmet vermek.
Bir gün çalış, bir günlüğünü bir yemeğe vermek zorunda kalıyorsun.
Bazı arkadaşlarımız vardı biz burada eğitim görürken yemek yiyemiyorlardı ekonomik durumlarından dolayı. Böyle uygun fiyatlarla bir yerde yiyebilirler.
Fiyat olarak da menü olarak da çok güzel.
En azından bu zamların, enflasyonun çok arttığı dönemde bir nevi böyle bir nefes alabileceğimiz bir durum olacaktır yani.
Artık sizin yeriniz burası, size emanet, tamam mı?
on altı milyon için çalışıyoruz.